Merhaba, bu analizimizde inancın ruhuna dair çok temel bir gerilimi, inancın özündeki mesajla bazen uygulanma şekli arasındaki o derin uçurumu konuşacağız. Kaynak metnimiz, dinin nasıl bir maskeye dönüşebileceğini, özündeki o adalet ruhunu nasıl yitirebileceğini çok çarpıcı bir şekilde inceliyor. Gelin birlikte bakalım. Şimdi konuya Maun suresinin bizi yüzleşmeye mecbur bıraktığı o can alıcı soruyla başlayalım. Bu sure neyi anlatıyor? İbadetlerini yapan ama bunu gösteriş için yapan, öte yönden toplumdaki en zayıflara, yoksula, yetime sırtını dönenleri kınıyor. İşte bu yüzden soruyoruz, İbadet, toplumsal adaletsizlikleri görmezden gelmek, hatta belki de onlara bir kılıf uydurmak için bir araca dönüşebilir mi? Evet, ilk durağımız kaynağımızın din maskesi olarak isimlendirdiği o zorlu kavram. Yani dindarlık dediğimiz şey nasıl oluyor da tam tersine inancın kendisine yabancılaşan bir şeye dönüşebiliyor, bunu bir deşelim. Bakın kaynağımızın iddiası ne kadar sarsıcı. Diyor ki inanca en büyük zarar dışarıdan gelmez, içeriden gelir. Hem de öyle bir anlayışla gelir ki Allah'ın adını kullanarak insanları Allah'ın istediği adaletten, merhametten uzaklaştırır. Yani bir nevi Allah'ı Allah'a giden yolda bir engele dönüştürür. İşte buna dincilik diyor. İşte bu ayrımı anlamak bütün meselenin kilidini açıyor aslında. Bir tarafta dindarlık var. Yani samimi, kalpten gelen bir inanç. Diğer tarafta ise dincilik. Yani inançlı görünmeyi bir araç olarak kullanan bir tür performans sanatı. Biri kalbe hitap ediyor, diğeri ise tamamen cebe ve güce. Peki bu çarpıklık nasıl başladı? Yani o ilahi ilkelerle beşeri olan kültür arasındaki çizgiler nerede ve ne zaman bu kadar iç içe geçti, bulanıklaştı? Kaynağımıza göre her şeyin yön değiştirdiği yer, özellikle saltanatın ve devasa servetlerin birikmeye başladığı Emeviler dönemi. O dönemde ne oldu biliyor musunuz? Yerel Arap gelenekleri, yani örf ve adetler sanki dinin ta kendisiymiş gibi, evrensel bir kuralmış gibi sunulmaya başlandı. Ve böylece Kur'an'ın tüm insanlığa seslenen adalet çağrısı, o günün güç sahiplerinin kültürel normlarıyla perdelendi. Din, evrensel bir mesaj olmaktan çıkıp belli bir kültürün aracına dönüştürüldü. İşte bu tarihsel kaymayı burada çok net görüyoruz. Yolculuk, peygamber zamanındaki adalet ve paylaşım vurgusuyla başlıyor. Ama sonra fetihlerle birlikte gelen o büyük zenginlik ve Emeviler dönemindeki güç hırsıyla bambaşka bir yola sapıyor. Peygamberin o meşhur hazineler sizi yozlaştıracak uyarısı maalesef acı bir şekilde gerçeğe dönüşüyor. Paylaşım ahlakının yerini biriktirme ve güç tutkusu alıyor. Tamam, eğer gelenekler ve güç siyaseti bir bozulma yarattıysa, o zaman Kur'an'ın temelindeki o unutulan evrensel ruh neydi? Yani Kur'an'ın adil bir toplum için bize sunduğu temel direkler, ana kolonlar nelerdi? Kaynak metnimiz, Kur'an'ın dünya görüşünün merkezine üç tane temel sütun yerleştiriyor.
Bunlar adil bir toplumun adeta planı gibi. Maun, infak ve içtihat. İşte bu üç kavram o dinciliğin bize unutturmaya çalıştığı kayıp ruhun ta kendisi. Harika. Şimdi gelin bu üç temel direği, yani maunu, infakı ve içtihadı biraz daha yakından inceleyelim. Bakalım adil bir toplum için ne anlama geliyorlarmış. Maun aslında bencilliğin ve stokçuluğun tam karşısında duran bir kavram. Hatta büyük alim Taberi'nin yorumu çok ilginç. Diyor ki, maunu engellemek insanlara fayda sağlayacak herhangi bir şeyin onlara ulaşmasını engellemektir. Yani bu sadece para değil, bilgi olabilir, bir fırsat olabilir, basit bir yardım olabilir. Hepsi maunun içine giriyor. İnfakta da şöyle ilginç bir durum var. Bu sadece bir sadaka vermek, bir hayır işi yapmak değil. Bu temel bir ekonomik ve manevi ilke. Kaynak metnimiz infakı, yani paylaşımı unutan toplumların eninde sonunda istikrarsızlığa mahkum olduğunu söylüyor. Neden? Çünkü paylaşım durduğu anda toplumsal denge bozuluyor ve biriktirilen o servet ironik bir şekilde sahibinin başına bela oluyor. Bu ne demek? Bu, inancın donmuş, statik bir dogma olmadığı anlamına geliyor. Yani Kur'an bize değişmeyen ana ilkeleri veriyor ama detayları, uygulamaları değişen zamanın şartlarına uyum sağlamamız için insanın aklına bırakıyor. Başka bir deyişle akıl, imanın bir düşmanı değil, tam aksine olmazsa olmaz bir parçası. İşte bu tablo, kaynakta sunulan iki farklı dünya görüşünü çok net bir şekilde özetliyor. Biri güce hizmet ediyor, diğeri adalete ve topluma. Biri serveti istifliyor, diğeri paylaşıyor. Biri aklı devre dışı bırakıyor, diğeri aklı bir sorumluluk olarak görüyor. Kısacası biri dini bir maske olarak kullanırken diğeri bir vicdan olarak yaşıyor. Peki bütün bu asırlık analizin günümüzün bu küresel kapitalizm çağında, bu karmaşık sosyal sorunlar yumağında yaşayan bizler için anlamı ne? Bize ne söylüyor? Aslında çıkarımlar çok net. Gerçek inanç, adaletsizliğe evet efendim demez. Ona kafa tutar. İlahi olanla kültürel olanı birbirinden ayırmamız şart. Kamu malı yani maun kutsal bir emanettir. İnancın ölçüsü gösteriş değil, kalpteki samimiyettir. Ve belki de en önemlisi akıl yani içtihat, yaşayan, nefes alan bir inancın olmazsa olmazıdır. Körü körüne taklit değil, bilinçli bir teslimiyet. Kaynağımız analizi müthiş bir tespitle bitiriyor. Diyor ki, asıl kavga inananla inanmayan arasında değil. Asıl kavga bir yanda samimi ve adil olanlarla, ki bunların dindar ya da ateist olması fark etmez, diğer yanda her şeyi ve herkesi sömüren o dincilik zihniyeti arasındadır. Yani safları yeniden belirliyor, adalet ve samimiyet çizgisine göre. Ve işte biz de bu son soruyla bitirelim. Bizi tüm etiketlerin, tüm kimliklerin ötesine bakmaya ve asıl olarak eylemlerimizin, niyetlerimizin özüne odaklanmaya davet eden o temel soruyla. Asıl tehlike inançsızlık mı yoksa samimiyetsizlik mi?